Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda BİM'den aldığımız Jeep marka model elektrikli bisikleti tanıtacağım. Kalın tekerlekli. Disk fren, arka ve ön. 7 vites, Shimano vites attırıcı ve ekranı var, dijital ekranı. 5 kademe. Önde bir farı var. Katlanabilir pedallar. Katlanabilir bisiklet. Arka bagaj, oturak ve burada da arka lambası var. Jeep marka dediğim gibi. Gayet kullanışlı. Güzel. Pedal destekli. Tek şarjla 35-40 kilometre maksimum menzil sunmaktadır. Pedal attıkça motor devreye girmektedir. Normalde 250 watt motor gücü bilinmektedir. Fakat buraya baktığımız zaman hemen şu arka tarafından göstereyim. Buraya baktığımız zaman burada 350 watt göreceksiniz. Gayet kullanışlı ve güzel. Boya göre ayarlayabilirsiniz. Kilonuz maksimum 124 kilo olması lazım. 124'ü geçtiği zaman zorluk çıkaracaktır size. Ben 84 kiloyum ve rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Hem de zorlanmadığım yerlerde motoru kapatıyorum buradan ekrandan. Pedal atarak kullanabiliyorum. Bu şekilde hem spor olmuş oluyor. Önde süspansiyonlu amortisör var. Şöyle göstereyim. Gayet kullanışlı ve rahat. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.